Oo Cavit. Oğlum ne yaptın, patlattın mı?
Alo? Hamza sen misin?
Lan kadın. Hem de Türkçe konuşuyor ya. Bir dakika lan, ne oluyor lan? Affedersiniz, bu benim telefonum değil mi?
Salih. Ha Salih sen misin?
He, benim de Hamza'yı çıkartamadım ben.
Kocam.
Oo çok kötü oldu. Tamam kapatıyorum ben.
Ya Tülay ben Tülay. Salih ne söyleyeceksen söylesene. Niye aradın?
He, ben de onu diyorum. Ben niye aradım ki? Ya şimdi ben telefonumda acil durumlarda kırılacak cam diye birkaç tane numara kaydetmiştim de seninki onlarla karışmış demek ki. Hamza nasıl?
İyi.
Yok onu demiyorum. Performansı nasıl? Yani evliliğinizde mutlu musunuz? Huzurlu musunuz? Bir monotonlaşma var mı? Çılgın bir maceraya hazır mısınız?
Ya ne çılgın macerası ya. Ne monotonlaşması. Ne diyorsun sen? Benim evliliğim gayet yolunda.
Oldu o zaman siliyorum ben bu numarayı. Yalnız sen benim numaramı silme, tamam mı? Çünkü bu evlilik belli olmaz. Keser döner, sap döner, bir sıkıntı yaşarsınız, çatlama olur, patlama olur. Beni istediğin zaman 24 saat arayabilirsin, tamam mı? Hadi kendine iyi bak, görüşürüz. K.İ.B. Bye.
Ne diyor bu ya? Aman.
Lan arkadaş ya, evli ve mutlu kadınlar beni niye arıyorlar ya? Hadi evli ve mutlu kadınlar beni aramıyor, ben onları niye arıyorum ya? Abav, çok utandım yala. En iyisi ben bunu Hamza'nın karısı diye kaydedeyim. Kim nerede ne yapıyor bilinsin arkadaş.
Ahmet burada ne işimiz var ya? Setten bizi bekliyorlar. Daha üçüncü günden papaz olmayalım.
Beklesinler lan. İşlerine. Bir konuşalım biz önce.
Ulu, havada azıcık soğuk olaymış ya la. Hadi abisi, hadi abisi.
Anlatın bakayım lan. Ne ulaşılıyorsunuz? Ne ne yaptığınızı söylüyorsunuz? Ne nerede oldu? Karakollardan topluyoruz lan sizi. Derdiniz ne oğlum sizin? Anlat bakayım.
Bende bir şey yok yani. Bir şey anlatamam ben. Anlatamam.
Niye anlatamam lan? MİT'e mi girdin? Ne bu gizem?
Ahmetciğim, Murat abi karakollarda, sen bana patlıyorsun. Aa.
Ne Cemcir?
Oğlum bir şey yok lan.
Nasıl bir şey yok lan? Sen benden habersiz üniversiteye mi yazıldın? Ha? Senin lise diploman bile şaibeli lan. Benden habersiz üniversiteye mi yazıldın sen lan?
Vurursam vururum.
Öldürürsün biliyorum. Söyle.
Oğlum bir şey yok diyorum lan. Ayrıca ben Mustafa Kemal Üniversitesi motor bölümünden mezunum.
Oo. Kaç silindir lan?
Silindiri milindiri bilmem aga. Mağrurluğum buradan gelir. Ben şu saatten sonra üniversiteye sadece söyleşiye giderim kardeşim.
Anlat.
Of of ya şey işte ya. Tülay'ın anlaşmalı bir tane fotoğrafçısı yok mu? Oraya gittim fotoğraf çekimi yaptırdım ben kardeşim. Bu kız da oradaydı. Fotoğraflarımız karışmış. Ben de kızın fotoğraflarını gördüm. Bir etkilendim mi? Ondan sonra meraktan peşine gittim işte oğlum. Bu yani.
Lan yıldırım aşkı falan mı bu yoksa? Oğlum sakın aşık maşık olma. Bak beladır aşk ha. Ben şahidim, aşk beladır. Aşk başa beladır. Başka bir şey değil.
Yo, öyle deme Ahmet. Aşk güzel şey. Aşk, aşık olmak, Neyse.
Aşk maşk yok oğlum ya. Kız fotoğraflarda çok güzel gülüyordu.
Yani?
Ya ne yanisi oğlum, çok mutluydu lan. Çok gülüyordu yani. O kadar mutlu olunmaz hacı dayı ya. Öyle bir şey yok, öyle mutluluk yok yani. Dedim bu kız bu kadar mutlu oluyorsa o yüzden demek ki diyorum bana mutluluk kalmıyor dünyada. Yalan mı? Nasıl düşünmüşüm? Ondan sonra da işte dedim Cemcir sen bu olayı bir araştır.
Ya öyle deme, öyle deme. Mutluluk var, kalıyor. Mesela ben çok mutluyum. Ama işte anlatamıyorum yani.
Niye mutlu? Nasıl mutlu? Bu kadar mutlu olmayı kendine nasıl hak görüyor? Yani haksız mıyım sonuçta? Dünyada kul hakkı diye bir şey var hacı dayı, böyle bir gerçek var yani.
Ne umdun? Ne buldun Cemcir?
Vallahi pek bir şey ummadım. Hiçbir bok da bulamadım. Doğru söylüyorsun kardeşim. İşte üniversiteye gittim. Vukuat oldu. Polisler geldi. Paketlediler. Karakola gittik. Ondan sonra işte saat geç olmuş. Hadi kalkalım mı gençler? Setimiz var.
Bir dakika, bir dakika durun kardeşim. Geç falan kalmıyoruz. Daha vaktimiz var. Madem yeri gelmişken ben de birkaç laf söyleyeceğim size. Onları hazırladım.
Nedir kardeşim?
Aslında çok netim. Yani netim. Şimdi benim kafamda böyle birkaç gündür sinirimin, yani ne varsa artık sinir vardı herhalde. Önemli bir şey de yok ha. Onu ben şey yaptım. Bugün attım onu ben. O siniri ben attım, unuttum yani. Bundan sonra istikametimiz filmdir arkadaşlar. Bunu bilin ya.
Ahmet şu anda ikimiz de <laughs> ne demek istediğini anlamadık.
Aynen Max Payne'en.
Anlatayım canım. Şimdi ismini anmayayım da. Tamam. Tamam lan tamam. Feride lan tamam. Allah Allah. İsmini andırttınız bana kızım. Analım hadi. Kulağı çınlasın. Neyse. Şimdi ben bu kıza karşı biraz mahcup olduğumu hissettim Cemcir. Yani biraz zarar veriyormuşum gibi hissettim ben. O yüzden pek de bir şey yok yine söyleyeyim ben onu tekrarlayayım. Ben filme odaklandım. Onu bir söyleyeyim size.
O zaman
Ben iyiyim. Anlatacak bir şey yok. Gerçekten iyiyim. Anlatamam yani. Keşke işte anlatamam.
Hayır yani dönüp sana sormasak sonra 2 saat trip atıyorsun da o yüzden ikimiz aynı anda döndük sana bakıyoruz sadece, farkında mısın?
Ahmet arkadaşım doğru söylüyor sadece. Alınmaca, gücenmece yok. Ondan sonra neden kimse benim derdimi sormuyor diye timil timil ağlıyorsun Sadi. Hatırlatırım.
Abicim karıştırıyorsun. O Sezercik.
Demek ki biz sana bunu önceden sorsak sen yine cevap veremeyeceksin. Sırf bak, sırf hava lan bu herif. Sırf hava Cemcir.
Bebela bu. Bildiğim bebela bu. Hayır yani mekanda ne kadar ilgi varsa hepsini üzerime çekeyim diyorsun, çekiyorsun ondan sonra da... Sadece bak biz senin anlatacak hikayen olmadığını bildiğimiz için bir şey sormuyoruz kardeşim. Rahat ol.
<laughs> Ya ne alakası var Allah aşkına?
Silik lan bu. Vallahi silik. Başka bir şey değil.
Silik değil la, sinik, sinik.
Her ne silikse.
Ya hadi hadi Ahmet kalkalım hadi.
Hesap sende Sadi.
Lan Zeynep arada olmasa anlatacağım her şeyi. Dibiniz düşecek de. Neyse hadi bugün de yırttınız. Türkiye güzeli!
Hop! Şaryo in, zoom out. Evet. Burada Murat Baygın. Bir buraya kurulacak. Ahmet'e bir tekli, diğer üçüne üçlü. Diyaloglu olana da bir tekli. Kaç etti?
5.
Güzel. 5 plana bitiririz bu geceyi. Taş çatlasın 2 saate paydos. Duyur, servis hazır olsun.
Ne servisi?
Servisimiz yok mu bizim Vedat? Üsküdar Pendik minibüslerinden birini kullanıyorduk ya.
Figüranları yollayınca ben iptal ettiydim ya onu. Ahmet Murat'la Sadiye alıyor zaten. Biz de siz bırakırsınız diye şey ettiydim ben ama arayayım mı minibüsü?
Aferin Vedat, aferin. İyi akıl ettin. Oluyorsun sen Vedat, oluyorsun.
Efendim katranı kaynatmakla olur mu şeker?
Ben sokacağım sana, sen rahat.
Cinsini sevdiğim cinsine çeker yani. De onun Şenol Bey öyle dediydi de ben ondan öyle yaptım yani.
Aferin Şenol Bey. Adam işinin hakkını veriyor. Bravo. Peki diğer figürasyonlar kim? 3 figürasyonumuz hazır mı?
Eş dost Hakkı Bey. Mesut var Murat abinin motelden. Onu çağırdım. Onun ağzı iyi laf yapar, replikliği ona vereceğim.
Aa, güzel, güzel.
Nasıl olsa bumsuz çalışıyoruz diye biri de Onur olsun dedim.
Ha olsun ama repliği yoktur herhalde.
Herhalde ya, herhalde canım ya. Biri de Tekin hocam olsun mu ya hocam böyle cameo hesabı?
Yok yok. Şimdi durup dururken götünü kaldırmayalım. Yani adam kendi reklamını yapıyor derler. İtici gözükür. Ya bizim ne yokluklarla çektiğimizi kim nereden bilsin?
Güzel güzel.
Sen ol Vedat.
Ben mi?
Evet evet. Elini taşın altına sok biraz.
Ama efendim ben onu nasıl şimdi şey...
Peki special efektlerimiz ne durumda?
Salih abi!
Ya sivilce mi sıkıyorsun Cavit Efendi? Kalbe bıçak. Kan görelim biraz. Kan!
Oğlum ben sana demedim mi lan bu kan az diye ya? Sen niye beni dinlemiyorsun hiç?
Abicim ne diyorum sana, deneme yapıyoruz diye bir böyle motor dendikten sonra bu kan oluk oluk akacak, ben sana söylüyorum.
Neyse neyse tamam. Kamera ne durumda?
Abi!
Hazır. Işık. Aferin. O zaman başlayabiliriz.
Prova alamadık. Ama arabayı park etmişler geliyorlar.
Şenol Bey nerede?
Onu hiç bilmiyorum ya.
Kolay gelsin. Geldim, geldim. Kolay gelsin. Hakkı ne durumdayız?
Allah fevkaladenin fevkinde. De Şenol Bey bu yapım sizi biraz yıpratmış.
Evet, bugünlerde kendim biraz hor kullanıyorum Hakkı galiba. Hakkı kapı çarptı. Fevkaladenin fevki diyorsun yani, harika. Bülent Ersoy gibiyiz. Heybetli ve hacimli. Tamam, ben sizi bölmeyeyim, kaldığımız yerden devam. Hadi başlayalım biz.
Evet evet başlayalım.
Hakikaten la. Senin yok ki bugün işin. Sen niye geldin?
Allah Allah, işimiz yoktu geldik. Hem size yarenlik ederim hem de takıldığınız yerde bir iki oyun veririm.
Abiler, iyi akşamlar.
Mesut, ne işin var lan senin burada? Rüstem abiye bir şey mi oldu?
Yo.
Nasıl?
Kolay gelsin çocuklar.
Hala, senin ne işin var burada? Enişteme bir şey mi oldu?
Ay ne gezer Sadi. Nerede o günler? Kaçtım geldim, döneceğim hemen. Oyuncumu da yalnız bırakmayayım dedim.
Allah aşkına çocuk muyum ben ya?
Oğlum sen değil, Mesut'u yalnız bırakmamak için geldim.
Yok artık. Mesut, ne diyorlar oğlum?
Vallahi bilmem, Vedat çağırdı.
Arkadaş set değil anasını satayım. Dingo'nun ahırı ya. Herkesi anında kucaklayabilen başka bir sektör var mıdır? Gözünü seveyim, adamı çağırdı, oyuncu oldu lan.
Sen bakma onlara çocuğum, bakma.
Tamam ya, şeyse gideyim ben.
Siktir git.
Tamam tamam, sen de şey yapma lan. Kalsın çocuk.
Ben resepsiyonculuk yapıyorum ya.
Sadi ben gidiyorum oğlum. Enişten bekler. Bak çocuğum, Mesut'a sahip çık. Oldu mu oğlum? Kolla, koru, gözet onu yavrum. Siz menajerdaşsınız onunla. Olur mu? Kaynaşın. Hadi.
Tamam Allah, hadi git sen. Kadın menajer oldu çıktı arkadaş ya.
Sen de şey yapma ya, birazdan sahne çekeceksiniz oğlum.
Kimdin lan sen?
Ben o seninle konuşan adamım.
Kes! Ezberin var mı?
Var.
Alalım o zaman. Öf. Bayağı içmiş bu ya. Yok mu ezberin? Git. Git! Bizimle dalga mı geçiyor oğlum bunlar ya? Birazcık saygı. Başka bir şey değil. Allah Allah. Bu adam nasıl bu hale geldi ya? Bayağı içmiş bu.
Alkol bir şey değil abi. Bir de bu kafayla gitmiş Engin abiye dalmış. 10 kişi de ona dalmışlar. Kafasına kafasına vurmuşlar, kafa yapmış. Ellerinden zor kurtardık, anca buraya getirdik.
Of, ama yani bu böyle olmaz burada ya. Çocuklar biz çay may içeceğiz ya. Ha? Siz bunu buradan... Ölmemiş bu daha ya. Alın bunu buradan. Hadi. Hadi. Ne yapıyorlarmış? Anlat bakayım.
Bir şey oldu yok be abi, oturuyorlarmış.
Nerede?
Meyhanede.
Ne yapıyorlarmış?
Çok güzel muhabbet ediyorlarmış.
Sonra?
Sonra bu birden ana avrat dalmış Engin abiye.
Sebep?
Bilinmiyor. Önce herkes şaşırmış ne oluyor diye. Sonra tabii bunlar da İbrahim abiye dalmışlar.
Dalacaklar tabii. İyi yapmışlar. Başka ne yapacaklar? Sonra?
Aradılar.
Kimi?
Beni.
Ne dediler?
Elimizde kalacak, gelin alın dediler, gittik aldık.
Allah Allah. İbrahim böyle fevriliklere girmezdi ya. Sakin bir adamdır. Ne oldu acaba? Engin abiyi mi kızdırmış? Ne olmuş? Laf mı atmış?
Yok diyorlar.
Allah Allah. Engin abinin de bununla pek işi olmaz. Bu adamla uğraşan tek adam benim.
Vallahi biz gittik sorduk borç morç para işim diye, yok dediler.
Kaçma!
Sus oğlum.
Lan! Tamam. Yani böyle hiçbir şey yokken durup dururken saldırmış ha. Allah Allah. Bunda bir it yeni olması lazım. Ben de merak ettim. Bak şimdi görüyor musun? Ayılmasını bekleyelim ya.
Abi beklerken bir pişti atalım mı?
Pişti. Nesine?
50 kağıdına.
50 kağıdına. Oğlum adam burada ölüm kalım savaşı veriyor. Senin sarf ettiğin cümlelere bak ya. Yakışıyor mu sana hiç? Utanmıyor musun? Orospu çocuğu. 75 olur. 201 olan 225 alır. Okey? Kaldır. Bırak yavrum. Öp canım. Hadi bakalım.
He.
Hı-hı.
Hı.
Ne diyorlar?
He tamam.
Oğlum ne diyorlar?
Tamam biz de merak ettik de ondan yani. Hadi bay bay.
Neymiş?
Bir şey yokmuş abi. Muhabbet ediyorlarmış, kahkaha, gürültü falan. Hatta Engin abi çok neşelenmiş, şarkı bile söylemiş. Sonra olanlar olmuş.
Ne şarkısı lan?
Ya türkü falan işte eğlencesine.
Eğlencesine mi? Pişti.
Ya eğlencesine işte böyle laflarını değiştirip falan söylersin ya.
Bir saniye, lafları değiştirip. Ulan bu İbrahim denen dip mantarı da türkünün sözlerini değiştirip değiştirip çığırırdı. Neymiş o türkü acaba?
Sormadım abi.
Niye sormuyorsun yavrum? Senin işin ne? Ha, merak etmiyor musun? Sen onu bir öğren. Ben de bol vitaminli bir havuç suyu üretip geliyorum. Tamam.
He abi bu türkü var dedin ya, ne o? Hı. Ha indim dere ırmağı bildim ha. Ha onun laflarını şey edip ha tamam. Tamam tamam hadi.
Yok. Evet.
Bir şey oldu yok abi. Bu indim dere ırmağı var bildin mi?
Evet.
Ha işte onun sözlerini değiştirmişler.
Bakayım. Yattım ben de salağa. Nanayla, cilvenoy, nanayla. Babamla harçlık almaya, cilvenoy. Oğlum bu komik bile değil lan.
Buymuş.
Allah Allah. Yattım ben de sana oynanayına, cilven oynanayına. Babamdan harçlık almaya oynanayına, cilven oynanayına. Vallahi tanış da geliyor ha.
Ne bilindik bir türkü bu.
Allah Allah. Yattım ben de sana oynanayına, cilven oynanayına. Allah'a bir yerden tanış geliyor bu bana. Neredendi ya?
Efendim? Hı. Hı, tamam. Tamam tamam hadi.
Neymiş yavrum, ne diyorlar?
Engin abi aradı.
Evet.
O bilmiyormuş türküyü, senden öğrenmiş.
Benden mi öğrenmiş? Bende ne alakası var ya? He? Yattım ben de sola oynanayına, cilven oynanayına.
Allah Allah. Yattım ben de sala oynan oyna. Cilveli oynan oyna. Babamdan harçlık almaya oynan oyna. Lan. Cilveli oynan oyna. Aydanan oynaydan oynan oyna. Allah Allah. Cilveli oynan oyna.
Bacım.
Aa, yattım ben de sala oynan ayna, cilveli oynan ayna, haydanan oynaynan oynan ayna, cilveli oynan ayna, hop hop cilveli oynan ayna. İbrahim kendine gel. Ne yapıyorsun? Yapma. Oh. Bir şey olmadı ki. Ah be oğlum. Ah be İbrahim. Ah be oğlum.
Ben bu türküyü ben bu hale getirdim.
Çok güzel olmuş abi, eline sağlık.
Ah be İbrahim. Yazık ettin oğlum be.
Bu türküyü bu haliyle bir ben biliyorum, bir kız kardeşim biliyordu. Bu kavata da ben söylemedim.
Oğlum bir el atın da hastaneye götür. Günah be.
Kesme kes! Kes kes!
Nasıldım?
Ya Cavit oğlum vur dedik öldürdün. Durmadı bu kan. Bir bak şuna.
Nasıldım söyle.
Yani mükemmele yakın. Bravo! Paydos, toparlanın.
Mesut. İyiydin kardeşim, helal.
Sağ ol abi. 3 sene lise tiyatrosu yaptım ben. Coşkun Ermiş oynamışlığım var işte oradan aklımda kalanlarla.
Aferin lan.
Kaçalım mı?
Kaçalım kardeşim. Yalnız senin bir yerinde bir şey yok değil mi Ahmet?
Ben iyiyim. Otele gidelim biraz dinlenelim Mesut. Toparlan bendensin.
Güzel. Otele gidelim, sana başka bir şey saplayacağım.
İbrahim kendine gel.
İbrahim kendine gel.
Hadi Salih, ne göstereceksen göster. Benim daha yarınki sahneleri çalışmam lazım.
Efendim 2 dakika, 2 dakika hazır.
Bence gidelim Şenol Bey. Uyuyalım, bir şey yapalım.
Yok yok Hakkı, bence duralım. Bu Cavit denilen değişik zevk için yapıyor oğlum bunları. Vallahi bak çocuğun para pul falan da istediği yok. Heves etmişler, bırak göstersinler ya. Hadi göstertin bakalım.
Hazır mısın lan? Hazır. Hazırız.
Patlayacak mı lan o?
Bu ne lan? Bu ne?
Efendim başarısız bir deneme bu. Bir şans daha verirseniz hemen.
Bir şans daha.
Ya araba patlamadı ki oğlum. Adeta gaz çıkarttı fıyt diye.
Ben halledeceğim onu ya Şenol Bey. Bir sıkıntı var, bir şey göremiyorum ama halledeceğim ben onu ya.
Lan oğlum ben sana kaç defa dedim, sen beni niye dinlemiyorsun lan, bu kadar patlama yeter mi oğlum? Cimri kirpi.
Halledeceğim abi, tamam.
Salihciğim, bak bizim filmimizde patlama yok. Kan var, ölüm var. Biraz senaryoyu çalışsanıza.
Efendim şimdi sadece bu filmlik bir şey değil. Sinema sektörüne bir hizmet olaraktan, geleceğe dönük bir yatırım olaraktan düşündük biz bunu.
Geleceğe yatırımsa Sinan Çetin'e götüreceksin arkadaşım onu. Hadi kalk gidelim Hakkı, yürü la.
Lütfen, lütfen bir şans daha.
Bence de gidelim Şenol Bey. Boşuna oyalanıyoruz burada.
Hazırım. Hazırım. Amına koyacağım, patlatacağım bu dükkanı.
Şenol Bey, bence değmez. Bunun akıttığı kan da azdı zaten. Acaba diyorum başka birini mi bulsak? Şöyle daha ucuz birini.
Yok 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 hayır. Denemede azdı ama kayıtta bokunu çıkarttı pezevenk. Bence kalsın, bu iyidir.
İyi hadi bakalım.
Dükkanı patlatacağım dedi lan.
Efendim biz bunu kendi aramızda bir deneyelim bir daha. Ondan sonra siz yapın.
Daha iyi olur evet, biraz çalışın.
Deney, deney.
İyi akşamlar.
Allah'ın kazmaları.
Saygılar efendim.
İyi akşamlar.
Hürmetler.
Kahveyi havaya uçurmayın yalnız.
Hürmetler. Hürmet. Senin ben geçmişini. İşine gelince hı.
Sonra uzanmaya çalıştım kitaba, uzanamadım. Yani öyle çok önemli de bir kitap değildi ama işte öyle baka kaldım kitaba. Ya kitaplığı devirmeye bile çalıştım ama onu da beceremedim. Çok sinirlerim bozuldu. Kendimi biraz yalnız hissediyorum. Ya biliyorum seni de bu saatte rahatsız ediyorum ama arayacak kimse yok başka şu anda. Ya işin varsa bilemem tabii ki. Yani bu saatte seni de zorlayamam. Ama kendimi yalnız hissediyorum. Ağlayacak bir omuza ihtiyacım var. Yanlış anlamazsan tabii. Bana gelir misin?
Abi daldın.
Ha? Ha, iyi. <coughs> Konserveyi açarken biraz debelendim de. Ya eskiden bunun açma halkası falan yoktu. O zaman nasıl açıyorduk Mesut?
Eksik bir şey kalmadı değil mi lan?
Vallahi bir kuş sütü eksik abi. Onun da siparişini verdim getirtiyorum. Daha ne olsun ya?
Ya abiler böyle ayıp oluyor. Ben de bir şey yapayım.
Aa, olmaz Mesut'cum. Bugün senin günün. Otur rahatına bak. Servis bizden.
Aynen Max Payne'en. Her defasında biz kederden mi dağılacağız lan? Bu akşam da neşeden dağılalım. You know? Semih Canat'ın frengi.
I know, I know. Ben zaten kutlama yapmak için bahane arıyorum da bir huzur bırakmıyorsunuz ki.
Ya yok ben bir şey yapayım. Abi Ahmet ne yapıyorsun? Neden vuruyorsun?
Yasak sana. Sen otur. Sana yasak. Abilerin hizmetinde senin. Çok istiyorsan çık yukarı Rüstem abini çağır. Hadi.
Tamam.
Mesut'cum ya ne diyeceğim? Biz birazdan müzik açacağız da müşterileri pek şey yapmasak.
Rahat ol abi, sizden başka kimse yok zaten.
Arkadaş ya motel değil yalı sanki ya. Kişisel yalı ya. Mesut oğlum bana hava hoş da ara sıra otelde müşteri bulundurun lan.
Ankara'dan giriyorum o zaman abiler.
Gir. Vallahi Ankara'dan başlayalım. Memleketin dört bir tarafına dağılalım. Ahmet Kural yalnız baştan söyleyeyim oynarım.
Oynamayan şerefsiz. Koy kaseti.
Abiler, Rüstem abi yok.
Teşekkür ederim.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.